ShopRite'dayım bugün. Bir market aslında ama gördüğünüz gibi mesela burası Asya yemekleri var. Ondan sonrasında burada mesela salatalar falan var. Şöyle salataları falan göstereyim. Yani kaplara falan alıyorsunuz, koyuyorsunuz. Götürüp evinizde yiyorsunuz. Şöyle kaplar falan var. Yani makarna salatalar, şunlar bunlar, işte tavuklar. Somon bile var ya. Sosu da alıyorsunuz burada. Evinize götürüp afiyetle yiyorsunuz. Yani Amerika'da inanılmaz yoğun bir şey bu. Çoğu markette artık var bu şekilde zaten yıllardır. İnsanlar evlerinde yapmak yerine restorandan falan almak istiyor. Hem restoranlar çok daha pahalı oluyorlar zaten. Burada çok daha uygun fiyata marketten alıp da evlerine geçiyorlar.